Evet, şimdi de e, Yörükler Mahallemiz ile Çavuşlar Mahallemizin sınırı olan Akkonak Caddesi'ndeyiz. Buradaki çalışmalarımız hem aynı zamanda yol genişletme, e, yol düzeltme e, ve parke döşeme çalışması olacak. Yalnız buraya, bu sokağımıza, bu caddemize ismini veren Dağ Kuyu dediğimiz kuyumuzu da aynı zamanda muhafaza altına almış oluyoruz. Kuyumuz buranın bir sembolü, mahallemizin, sokağımızın bir sembolü. Bunu korumak lazım. Koruma altına alıyoruz zaten biz de. Ortada orta refüj yaparak, refüjün içerisine bırakarak kuyumuzu da korumuş oluyoruz. Yağışlar esnasında tabii bize çok şikayet geliyordu buradan. Ee, yağışların fazla olması durumunda doğal gaz sebebiyle bozulmuş olan kısımdan e, akıyor. Mil aşağıya doğru akıyor. Hem bizim drenaj hatlarımızı tıkıyor hem de yolun bütünlüğü bozuluyordu. Komple bir yenileme yaparak yolumuzu da hem aynı zamanda genişleterek e, burada e, kenarlarda duvarlarını örerek, pirketten duvarlarını örerek e, parke çalışması yapacağız. E, güzel bir görünüm olacak. Bucağımıza hayırlı olsun diyorum.